Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Şimdi sekizinci sınıf L G S konularımızın yaprak test çözümüne başlamış bulunuyoruz. Bu serimize ne yapacağız? Çalışkan Yayınları'nın testlerini, yaprak testlerini birden kırk sekize kadar olan tüm testlerini çözeceğiz. Hepsi güncel, hepsi yeni nesil sorular arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk konumuz çarpanlar ve katlar. İlk soruyla başlıyoruz hemen. Yukarıda verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan kareleri birden sekize kadar bir ve sekiz dahil olan rakamların tümü yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satır ya da sütundaki rakamların çarpımıdır. Buna göre A artı B kaçtır? Şimdi birden sekize kadar olan rakamları madem ki yazıyorum. Hemen şuraya yazalım. birden sekize kadar olan rakamları karışmasın arkadaşlar. Şimdi kutumuzun üzerine geliyor. elli altı arkadaşlar bir ve sekizden kadar olan sayılardan hangi iki sayının çarpımına eşittir? yedi ile sekiz. yedi ile sekizi kullandım, artık kullanamam. yüz yirmi hangi üç tanesinin çarpımına eşit? altı çarpı beş çarpı dörde eşittir. Şimdi bunları bir yerleştirelim arkadaşlar. Şurada elli altı ile kırk ikinin, şu kısımda elli altı ile kırk ikinin ortak bir tane karesinin olduğunu görüyorum. elli altı ile kırk birin ortak kareleri var. Bakın şurada ortak bir kare var. O zaman oraya ortak çarpanı yani yediyi yazmalıyım. yedi neticede kırk ikinin de katı, kırk ikinin de böleni pardon, elli altının da böleni. yediyi oraya yazdıysak buraya ne kaldı? sekiz. Şimdi buraya altı yazmam lazım. Neden? beş yazarsam kırk ikiye tam bölünmüyor. kırk, dört yazarsam yine kırk iki, dörde tam bölünmüyor. altıyı buraya yazdık arkadaşlar. Şimdi beş ve dörtleri buralara yazmam lazım. Buraya dördü yazacağım çünkü beş yazarsam on iki tam bölünmez. Buraya ne kaldı demek ki? Buraya da beş kaldı. Şuraya üç yazmam lazım ki üç çarpı dört on iki olsun. Bakın üçten başladım. Nereye kadar olan sayıları yazdık? üçü yazdım, dördü yazdım, beşi yazdım, altı, yedi ve sekiz sayılarını yazdım. Geriye bir ve iki kaldı. Şimdi yedi çarpı altı kırk iki olduğu için buraya mecburen biri yazacağım ki kırk iki çarpı bir kırk iki olsun. Geriye de zaten bir tek iki kaldı. Onu da buraya yazdığımızda A sayısı sekiz, beş ve iki sayılarının çarpımına yani seksene eşittir. B sayısı bir, iki ve üçün çarpımlarına yani altıya eşittir. Toplamlarını soruyor arkadaşlar. A şıkkı yani seksen altı olarak bulunur diyoruz. Şimdi hemen bir diğer sorumuza geçelim.
Yukarıdaki doğal sayılar asal çarpanlarına ayrılırken oluşturulacak bazı desenlerin örnekleri verilmiştir. Örneğin yüz yirmi ikinin küpü çarpı üç çarpı beş. Şunu söylemiş arkadaşlar. Eğer iki ise zikzak şeklinden bir tane kullan. Eğer üç ise maviden bir tane. Eğer beş ise yeşilden bir tane. Üstü kaç tane ise o kadar o şekilden kullanıyor. O zaman önce bir iki yüz doksan dördü asal çarpanlarına ayıralım bakalım ne kadar çıkıyormuş. iki yüz doksan dördü böldüm ikiye. ikiye böldüğüm zaman arkadaşlar ne yaptı? yüz kırk yedi. ikiye bölemediğim için üçe bölüyorum. kırk dokuz. yediye böldüm yedi. yediye böldüm bir. Asal çarpanlarını ayırdık şu an. iki çarpı üç çarpı yedinin karesi. ikiden bir tane var. Yani zikzakla gösterdiğimiz, kırmızıyla gösterdiğimiz şekilden bir tane var. A şıkkında üç tane olduğu için bir kere kafadan gitti. üçten yani maviyle gösterdiğim şekilden bir tane var. Şurada yeşil var arkadaşlar. Gitti. yediden de iki tane kullanmam lazım. Yani şu turuncuyla gösterdiği şekilden iki tane kullanması gerekiyor. iki tane kullandığı şık da C olduğu için cevabımız C'dir diyoruz. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi Hatice diyor dikdörtgen şeklindeki bir kartonu kenar uzunlukları bir santimetreden büyük bir doğal sayı olacak şekilde üç dikdörtgen parçaya ayırıyor. Buna göre Hatice'nin ayırdığı üç kartonun bir yüzlerinin alanı aşağıdakilerden hangisi kesinlikle olamaz? Temel mantık şudur arkadaşlar bu soruda. Ve verdiği üç karton parçasını birleştirdiğim zaman bir şekli tamamlaması lazım. Şimdi bakalım. A şıkkına bakıyorum. otuz üç ile yetmiş yedi. Ortak kenarlarını, ortak çarpanlarını veriyorum. otuz üç ile yetmiş yedinin tek bir ortak çarpanı var arkadaşlar. O da on birmiş. Demek ki ortak kenarlar on bir. Alan yetmiş yedi ise on bir ile yediyi çarpınca yetmiş yedi yaptığı için diğer kenara yedi diyorum. Burada da otuz üç olabilmesi için on bir ile üçü çarptığımız zaman otuz üç oluyor. O zaman kısa kenar üç santimetre. Şimdi şuraya baktığınız zaman üç artı yediden bu kenarı ne kadar santim bulduk? on santim. Aşağıdaki kenar eğer ona bölünüyorsa bir problem yok. Gördüğünüz gibi ona bölünüyor. on çarpı iki şeklinde yazabiliyorum. Demek ki bu şekil bir dikdörtgeni tamamlıyor. A şıkkı olabilir. Şimdi B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar diyorum ki otuz beş ile on dördün ortak bir çarpanı. O da nedir? yedi. yediyi yazdım. Alanın on dört olabilmesi için buraya iki santimetre kaldı. otuz beş olabilmesi için beş santimetre. Neticede yedi ile beşin çarpımı otuz beş. Bakınız burada beş artı ikiden diğer kenarda kaç santimetre eşit oldu? yedi. E ben şu kenarı da yedi santimetre yapabiliyorum. yedi çarpı altı. Demek ki bu da bir dikdörtgeni tamamlayabiliyor. B de gitti.
C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar şöyle yapıyorum. Diyorum ki ben kırk beş ile yirmi dördün ya da kırk beş ile yirmi yedinin. kırk beş ile yirmi yediye bakalım. Ortak çarpan olarak şuraya dokuzu yazsam yirmi yedide de dokuz çarpanı var neticede. Diğerine ne kaldı arkadaşlar? üç. dokuz santimlik kenarların üst üste yan yana geldiğini varsayalım. Şuraya kaç kaldı? beş. Bakın üç ile beşin toplamı yani diğer kenar kaç santimetredir? sekiz santimetre. E ben burayı da sekiz santimetreyi çarpan olarak yazabiliyorum. sekiz çarpı üç. O halde C şıkkı da sağlıyor. D şıkkını artık kontrol etmeme gerek kalmadı. Direkt cevap D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Semiha alanı on iki santimetre kare ve kenar uzunlukları tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki eş oyun kartlarının altı tanesini ne yapmış? Aralarında ikişer santimetre boşluk kalacak şekilde ve aynı doğrultuda olacak şekilde yan yana koyuyor. Tamam. Bu oyun kartlarının kenar uzunluklarından sadece bir tanesi asal sayı olduğuna göre ilk sıradaki oyun kartı ile son sıradaki oyun kartı arasındaki mesafe en fazla kaç santimetre olabilir? Şimdi önce bir oyun kartlarımızı dizelim arkadaşlar. Şurayı bir dizelim. altı tane oyun kartım var. Çizelim bir. altı tane oyun kartını çizeyim. iki, üç, dört, beş ve altı. Her birinin arasında ne kadar uzaklık olduğunu söylüyor. Mesafeleri, aralarındaki boşluğun iki santimetre olduğunu söylüyor arkadaşlar. iki santimetremizi de bir yerleştirelim. Aralarına iki santimetremi de bir yerleştireyim. Şuralara yerleştirdik bakın. iki santim, iki santim şuraya yerleştiriyorum. Aralarda iki santimetre boşluklarım var. Alanları on iki santimetre kareymiş. Şimdi alanlar neydi? İki tane kenarın çarpımı. Bir kenara A, bir kenara B diyelim. Çarpımları on iki santimetreymiş. Sadece bir tanesinin asal olduğunu söylüyor. ikiye altı da olabilir. üçe dört de olabilir. Bizden maksimum en fazla kaç santimetre aralarında mesafe olabilir dediği için şurada altıyı seçeceğim. Tamam. Kenarlar altı olsun diyorum. Birinci ile sonuncu arasındaki mesafeyi istiyor benden. Birinci ile sonuncu arasındaki mesafe de şu kısımdır arkadaşlar. E ikiden kaç tane var? Kaç tane iki santim var? beş tane. Yani iki çarpı beş artı. Şu kenarlar da uzun kenarlar olsun. bir, iki, üç, dört. dört tane de uzun kenar var. Ben uzun kenara da altı santimetre demiştim. altı çarpı dörtten buradan on santim geldi. altı çarpı dörtten yirmi dört. Toplam otuz dört santim, yani C şıkkı olarak bulunur arkadaşlar. Şimdi hemen bir diğer sorumuza geçeceğiz.
Hemen geçiyorum bir diğer soruya. Seda ve Elif bir doğal sayının asal çarpanlara ayrılmış halini renkli semboller ile gösterecektir. Asal sayıların sembolleri. Eğer iki ise üçgen, üç ise kare, beş ise daire, yedi ise eşkenar dörtgen olsun demiş. Eğer diyor asal sayınızın üssü bir ise içini kırmızıya boyayın, iki ise sarıya, üç ise maviye boyayın demiş. Bize bir örnek de vermiş. Bize ne diyor? iki yüz doksan dördü sembolle gösterin. Şimdi önce bir iki yüz doksan dördü asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. ikiye böldüm. iki yüz doksan dördü ikiye böldüğümüz zaman zaten az önceki sorulardan birinde de vardı. Asal çarpanlarını ayırmıştık. üçe böldüm kırk dokuz, yediye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Asal çarpanlarını ayırmış oldum. iki için ne yapıyordum? Üçgen sembolünü kullanıyordum. Sorunun başında söylemiş. üç için kareyi kullanıyorduk. yedi için eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenimi çizdim. Eğer üstü bir ise sarıya, pardon, üstü bir ise kırmızıya boyayın demiş. O zaman üçgenin içi kırmızı olacak. Bakınız burada da üç, e, üçten bir tane olduğu için kırmızı, yediden iki tane olduğu için sarıya boyamam lazım. Yani kırmızı kırmızı sarı olacak. Şekillerim de üçgen, kare ve eşkenar dörtgen. Yani Bursa şıkkı olarak bulunur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu testteki son sorumuza geldik. Ne diyor bize soruda? Bir dikdörtgenin kısa kenarı A, uzun kenarı B birimse alanın A çarpı B birimdir. Az önce de bahsettik zaten oyun kartları sorusunda A çarpı B olduğunu biliyoruz. Dörtgenlerin, dörtgenin ya da karenin eğer uzunluğunu merak ediyorsam iki tane kenarını birbiriyle çarpıyordum. Aşağıda kısa kenar uzunlukları birbirine eşit olan iki dikdörtgen verilmiştir. A dikdörtgeninin kısa ve uzun kenar uzunlukları aralarında asal. Bak burası önemli. Altında çizmiş zaten. Alan kırk dörttür. Şöyle diyorum. Bir kenarı A, bir kenarı B olsun diyorum. O zaman A çarpı B'miz neye eşit olacak? kırk dörde. Bunlar da aralarında asaldır. Aralarında asal sayılar olması lazım. Şimdi bire kırk dört desem olmaz. Çünkü şurada iki santimlik bir kesilme var. Şimdi aralarında asal olacak şekilde yaparsam dörde on bir yapabilirim. Şimdi uzun, bunların kısa kenarları eşitmiş. Yani burası dört santimetre ise bunun da kısa kenarı, yani şu kenar dört santimetre olmak zorundadır. Ardından diyor ki B dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu da diğer dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğuna eşit olabilmesi için iki santimetre kesiyormuşum. iki santimetre kestiğimde artık diğerinin uzun kenarına eşit olacak. Yani burasının da artık uzun kenarı on bir santimetre olacak.
Bize diyor ki, bakın en başta bir vermememizin sebebi şu bilgiydi. Birden farklı birer tam sayıymış kenar uzunlukları. B dikdörtgeninin iki santimetrelik kısmı kesilmeden önceki alanı ne kadardır? Şimdi normalde kısa kenar zaten dört santimetreydi arkadaşlar. Diğer kenar on bir santimetreydi. iki santimetrede kestiğim için kesilmeyen kenar on üç santimetredir. Çarptığımız zaman da uzunluğu elli iki santimetre kare, yani C şıkkı olarak bulduk. Bu testimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki testimizde de çarpanlar ve katlar konusundan devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.